Herkese merhaba arkadaşlar, ben Uğur Yaşasın. Bugün sizlerle beraber DJI Neo'yu ilk defa Amerika Savannah'da deniyorum. Tabii ki denerken sizlere burada güzel de bir video çıkartmaya çalışacağım. Dün gece buraya geldim ve gece burada arabanın içerisinde kaldım. Daha sonrasında sabaha kadar arabanın içerisinde uyuduktan sonra dedim hani sabah burayı göreyim. Sizlere de güzelce bir görüntü çıkartayım. Ardından buradan Charleston'a doğru yol alacağım. <clears throat> Onun dışında burayı çok sevdim. Gerçekten çok hoşuma gitti. Gece insanlar plajda güzel eğlenceli vakitler geçiriyordu. Onu gördüm. Balık turlarına çıkanlar vardı. Daha sonrasında ben de gittim böyle biraz yanlarında bakındım sağa sola. Yani bir tane bira aldım Türk usulü. Oturdum onu içtim. Burada amca hey günaydın diyor falan yapıyor böyle. Onunla selamlaştık. Yani DJI Neo'yu burada ilk defa sizlerle beraber kullanıyorum. Hatta bunun ilk bu şekilde bir özelliği olduğunu duyduktan sonra zaten almak istemiştim bu drone'u. Bu da benim hoşuma gitti işin açıkçası. <coughs> Etrafa baktığımda etraf hakikaten çok güzel gözüküyor. İnsanlar şu anda plajda hem yüzüyorlar hem de yürüyüş yapanlar çok fazla var. Köpeğiyle koşanlar falan böyle. Ayrıyeten hani yaşlı insanlar da devamlı buraya geliyorlar. Gördüğünüz üzere. Söylediğim gibi plaj çok güzel. Plajda dün birkaç tane ben yengeç falan gördüm böyle kocaman. Hani elim kadar yengeç falan gördüğüm de oldu. Onun dışında yani okyanusta çok fazla böyle açıklara gitmiyorlar. Özellikle bu bölgelerde. Çünkü bu bölgelerde deniz biraz tehlikeli oluyormuş. Dün sağ tarafta lifeguard yani can kurtaranın yeri var. Görmüşsünüzdür. Bir 3-5 saniye geriden gelirseniz orada yazıyordu. Mesela sağ tarafta şu anda görüyorsunuz lifeguard'ın yani can kurtaranın yerini. Burada herkese tekrardan <laughs> merhaba diyorum. Etrafı gösteriyorum. Yani denize girmenin sakıncalı olduğunu orada yazıyordu. O yüzden ben de çok böyle cesaret edip denize giremedim. Ama bir türlü yani bir yandan da girmek istiyordum. Böyle buraya geldikten sonra canım sıkıldı. Dedim hani ne yapayım ne edeyim. Hem dedim sizlere söylediğim gibi ilk önce Savannah'yı, Amerika'daki Savannah'yı bir böyle hafif deniz tarafını göstereyim derken biraz da spor yapayım falan gibisinden <laughs> söylermişim. Dediğim gibi drone deniyorum şu anda. Drone'da hakikaten hoşuma giden özelliklerden bir tanesi bu. Sizi takip etmesi.
Savannah Tybee Island Beach diye geçiyor burası. Tabii bu videoyu izlerken inşallah sizin de hoşunuza gider. Bu videonun alt kaydını da ben zaten daha sonra kendim yapıyorum. Söylediğim gibi insanların buraya gelip burada hoş zamanlar geçirmesi hakikaten çok güzel ki benim gibi, ben farkındaysanız yüzüm gayet güler yüzlü olmaya başladım. Yani yüzüm çok net bir şekilde gülüyor. Onun için de burada şu anda böyle bir video çekmeyi kararlaştırdım. Tabii Amerika'da şu anda yeni olduğum için, yani turlarıma daha yeni yeni yerler kattığım için o yüzden çok böyle şey yapamıyorum. Biraz da yorgunluk var tabii ki üzerimde. Yol yorgunluğu var. Zamanla tabii ki bu da geçtikten sonra daha güzel içerikler sizlere üretmeye çalışacağım. Şöyle etrafa baktığımda hani söylediğim gibi insanlar bakın şu anda hemen sağ taraftan yürüyenler var. Hemen ileride şezlonglarında veyahut da plaj koltuklarında oturanlar var. Köpekleriyle falan olanlar var orada mesela. Geziyorlar. Daha ilerlerde, buranın daha ileri taraflarında insanlar orada hakikaten denize giriyorlar. Ama söylediğim gibi hani denize girmek biraz sakıncalı diye yazıyordu can kurtaranın orada. Ben yine de girmek istemedim zaten. Hani bir yandan da tek başıma olduğum için kurtarabilecek olan var mı yok mu bilmiyorum. Belki insanlar aldırış bile etmezler. Çünkü sosyal medyada gördüğümüz üzere bazı insanlar hani yabancı ülkelerde insan ölse bile yardımcı olmuyorlar ya. O yüzden hani ben de çok fazla böyle cesaret edip giremedim tek başıma olduğum için. Her neyse şöyle biraz daha gezelim dedik. Hemen şöyle şuradan yol aldık. Drone bu arada arkamdan geliyor. Burada sol taraftan gelen bir tane daha amcamız. Merhaba, günaydın diyor. Ben de ona İngilizce aynı şekilde günaydın diyorum. Drone'un beni <laughs> takip ettiğini görünce biraz şaşırıyor. Tabii burada bakarak birbirimize biraz konuşuyoruz ama tam böyle kameradan gözükmüyor şu anda. Amca bakıyor bana falan. Sonrasında böyle sizlere her videomda söylediğim üzere burada insanlar hakikaten çok cana yakın. Yani bilmiyorum. Ben çünkü Bulgaristan, Yunanistan, İtalya, Tayland, Rusya, Mısır, yani bir sürü ülkeye gittiğim için hani oradaki insanlarla karşılaştırmaya çalışıyorum ama buranın insanı hakikaten çok farklı. Burada her insanın bir değerini olduğunu anladım ben. O yüzden Burası bana çok farklı geldi. Hemen buraya kadar gelmişken drone'u bir de bu şekilde dedim deneyeyim. Hemen şurada dedim bir sandalyeye oturayım, ne yapacak? Hani ben öne geriye gittikçe o da <laughs> gidip gelecek mi derken böyle bir şey tabii ki yapmıyor. Sabit duruyor. Burada da böyle bir şekilde bir video çıktı. Yani dedim hani ön tarafa gelip geri mi gidecek diyerekten düşündüm ama kamerayı dahi sallamadı. Farkındaysanız çok hafif bir sallantı yapıyor. Sonra burayı da hemen bu şekilde geçtikten sonra direktmen buradan şöyle yaptım. Bir kalkayım. Şimdi kalkacağım ve daha sonrasında devam edeceğim. Doğanın güzelliğine, yani hiç ortalıkta pislik yok. Yani kirli bir şey yok ve burayı gerçekten devamlı temizliyorlar. Bu da tabii insanın içine nasıl söyleyeyim size, yani daha mutlu ediyor insanları görünce. Onun için ben de bayağı bir mutlu olmuştum buraya gelip. Gerçi buraya geldiğimde geceydi. Gece olduğundan dolayı çok fazla böyle bir şey görememiştim. Ama gündüz vaktiyle gördüğümde hakikaten sevindim. Yani işte ise buraya kadar gelip burayı gördüm. Burada drone bir ara beni kaybediyor. Buradaki tahtaya takılıyor. Ben de diyorum ne yaptım, beni mi unuttun burada falan. Hemen buradan gel gel yapıyorum. <laughs> Gel buraya diyerekten söylüyorum. Beni anca görüyor. O burada devam ediyor. Yine burada teyzemiz var bir tane. Teyzemiz de beni görüyor ve drone'u görüyor, biraz şaşırıyor. Ne yapıyor falan. Hani bu insanlar kedi köpek taşıyor. Ben drone taşıyorum. Çok farklı bir şey gözüküyor burada. Burada yine günaydınlaşıyoruz. Drone da görünce ben de evet diyorum, drone diyorum, arkamdan geliyor falan. Teyze biraz meraklı bir şekilde bakıyor. Hoşuna da gidiyor onun. Daha sonrasında gördüğünüz üzere bütün plajı dolaştık. Daha doğrusu bütün plajı değil ama size gösterebildiğim kadar plajı dolaştık. Ardından dedim hani arabama bir gideyim. Oradan Charleston'a doğru devam olacak. Yani yolum devam edeceği için buradan dedim tekrardan çok geç kalmadan da dedim gidelim. Doğanın güzelliği bu şekilde. Burada hemen karşımızda gördüklerimiz bazıları villa, bazıları otel. Buranın günlüğü çok pahalı. Onun için burada kalamadım. Hemen şurada da yine amcayla günaydınlaşıyoruz. Küçük bir köpek var, çok hoş. Onunla da merhabalaştık. Yani günlüğü orada şu anda 500 dolardan başlıyor. Onun için ben de çok fazla para harcayamayacağım için dedim burada kalmayayım. Kendim arabamda uzanırım. Arabamda yatarım diyerekten söyledim. Ve arabama geldim.
Yani bütün plajı sizlere bu şekilde gösterdim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.